Duru, bugün ne oynuyoruz?
Scary Teacher oynuyoruz.
Görevimiz ne?
Kiraz gününü mahvetmek.
Hadi bakalım.
Başlayalım.
Öğretmenim nerede? Oo, kiraz toplamaya gitmiş.
Oo. Kendi evinde.
Ay ay ay, ne güzel olmuş kirazlar. Oh.
Oh. Yaz ayında değiliz ama.
Aa, ne oldu?
Bu kirazlar sonraya kalsın dedi.
Aynen, herhalde karnı.
Şimdi ilk işimiz nereye gitmek? Depoya.
Depoya mı? Ne alacağız orada?
Ben unuttum ama alacağız bir şey sanırım.
Bomba.
Bombalar dolabın içinde. Ya buradan bir şey almayacaktık ki.
Hangi dolap?
Bir yukarıda dolap var ama anahtarlı. Anahtarın da nerede olduğunu biliyorum.
Biliyor musun?
Evet öyle gibi.
Oo, dışarıda spor yapıyor Duru.
Ama fazla da bilmiyorum.
Çabuk çabuk. Spor yapıyor. Ne yaparsak kar.
İlk önce o dolabı bulmam lazım.
Evet, kar. Ne yaparsak kar Duru.
Bak bu dolap.
Evet.
Ama ilk önce kirazları delecek bir şey bulmam lazım.
Kira üstünde ne var? Anahtar mı var?
Yok. Bak bu.
Şırınga mı?
Bu ben şimdi mutfağa gitmem gerekecek.
Tamam.
Buradan hemen atlayayım ama. Atlayamam ki.
İçeride mi o?
Evet o içeride.
Allah Allah.
O nerede şu an?
Evet.
Tamam mutfağa gidebilirim.
Evet. Gidelim mutfağa.
Mutfağa nasıl gideceksem ben? Yukarıdan aşağı inerdim işte.
Duru, direkt içeri de girebilirdin ki kapıdan.
Dur ama anahtarını açayım. Kaçacağım zaman
Evet. Ama o da içeride Duru. Nasıl gideceğim mutfağa? O da sanki mutfağa gidiyor.
giderse ben gitmeyeceğim. Öyle bir şey var.
Karşılaşabiliriz. Dikkat et. Evet, tehlike çanı çalıyor.
Yok o şey. O mutfakta.
E ben sana söylüyorum, mutfakta diyorum da.
Dur bir dakika.
Neredesin hocam? Çık. Elma dersem çık.
Hoca çabuk.
Armut dersem çıkma ki biz girelim içeri.
Dışarıda.
Ne dışarısı? İçeride kapılar görmüyor musun?
Dışarıda bak.
Sen gir içeri, gir içeri. Heh, ne yapacağız kirazları? Ne yaptın Duru?
Kirazları deldim.
Anahtarı bul diyor.
Biliyorum da şu an beni yakalardı orada oyalansaydım.
Tam oyalanmadın ama şimdi anahtarı bulalım hemen.
Dur. Anahtar nerede?
Sanki buralarda bir yerdeydi ya. Masanın üstünde hatırlıyorum Duru. Eğer duruyorsa.
Anahtar gördün mü ki?
Daha önceki bölümlerde. Bak bakayım masanın üstüne.
Aha da gel.
Anahtarı bulacağıma inanıyorum.
Masadaydı anahtar daha önce ama.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ama bakalım yani ne olur ne olmaz. Şu dolaplara bakalım. Şuraya bak. Ay.
Arkadaşlar şu an anahtar arıyoruz. Bak kibrit aynı yerinde duruyor.
Evet ya.
Biz anahtar arıyoruz bulabilirsek.
Aynen.
Anahtar neredesin?
Ah buldum. Buldum.
Aha bulduk anahtarı. Hadi koş.
Dur.
Şimdi bomba mı alacağız? Ne alacağız kilitli odadan? Kilitli dolaptan.
Kilitli dolabın içinden bilmiyorum ne alacağız.
Koşalım.
Benim yukarı çıkmam lazım yani.
Karşılaşabiliriz. Dikkat et. Zaten yukarıdasın şu an Duru.
<laughs> Ben yoya niye giriyorum ben?
Evet.
O şu an
Oda açalım. Evet.
açtık. Bomba!
Evet al onları. Koş.
Mutfağa mı?
Kirazın üstüne koymayacak mıyız? O şu an nereye gidiyor?
Kirazın içine koyacağız. Aa! Oh! Gördü beni.
Tamam mutfağa girmenin yolunu bul.
Çok korktum.
Duru ben varım yanında. Annen var. Korkma Duru. Gireceğiz. Onu halledeceğiz.
Hemen
Tamam onu da hallettin.
gelmiyor değil mi?
Hayır hayır.
Dur matkapla ne yapacağım? Bunu da alayım. Bunu
Ama bombayı işledin. Nasıl alıyorsun yanına?
yanıma alabilirim.
Bombayı koydun ya.
Alabilirim yanıma.
Evet.
Buradan kaçmam lazım. Şimdi buradan bir tane ağaca asacağım. Bunu
Evet.
açtım ve kaçacağım.
Evet. Kaçalım.
Bu ne işe yarıyor?
Ben de anlamadım. Duru onda kesin bir etkisi var ama.
Biz yanlış yaptık.
Ne olabilir? Ama hiç kuşun üstünde bu yoktu. Var mıydı?
Yoktu.
Evet. Anahtar vardı.
<coughs> Pardon.
Evet.
Kaçalım, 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 kaçalım. Kaçalım.
Şimdi mutfağa gidiyor. Mutfağa gidiyor.
Mutfakta şu an. Dışarı çıktı. Git hocam bakın.
Evet. Arkadaşlar şu an yapabilecek miyiz?
Hocam git, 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 git. Yaparız bence ya.
Görevimizi yapıyor muyuz Duru?
Bence yaparız. Şunu da atalım.
Hadi bakalım. Yapabiliyor muyuz arkadaşlar?
İnşallah yapabiliriz ya.
Bu elimizdeki matkap ne işe yarıyor inanın biz de bilmiyoruz.
Aynen.
Değil mi Duru? Hadi bakalım.
Evet. Oh yürüyor, yürüyor, yürüyor.
Oo, hocam ne yapıyorsun?
Oh kirazını topla hocam bakalım.
Evet, kirazımızı toplayalım. Çok güzel olmuşlar.
Evet.
Çok iyi olmuşlar. Aha. Oo, aa, Duru.
<laughs> Uy.
Huu, of.
<laughs> Ay.
Öğretmenim ne oldu ya?
<laughs> Aa, arılar geliyor.
Çakıl.
<laughs>
Oo, tebrik ederim Duru.
Geldim.
Rezil ettik öğretmeni Duru.
Evet ya.
Bravo sana. Görevlerimizin devamı için arkadaşlar bizi izleyin.
Evet.